Tekrar merhaba. iki bin yirmi dört Y D S anlam bütünlüğünü bozan cümle sorusunu beraber çözelim. Bu tür sorularda genel olarak dikkat etmeniz gereken e, küçük ipuçlarını ben size not olarak verdim ama ayırt edici sorular olduğundan bu sorularda anlama bakmamız gerekebilir. Şöyle hızlıca çevirerek devam edelim. Özellikle bir, iki ve üçüncü cümlelere bu sorularda dikkat edin. Çünkü anlam akışını sağlayan, genel bilgiyi veren bu cümlelerdir. Yaklaşık bir yüzyıl öncesine kadar derin denizlerde çok fazla yaşam olmadığı düşünülüyordu. Bu derin denizlerin de ortalama e, derinliği üç buçuk kilometre kadardı. E, baskılayıcı bir basınç ortamı vardı ve sürekli bir karanlık vardı. Ve çok az insan oraları, yani derin denizleri araştırma konusunda kendilerini e, sıkmıyorlardı. Şimdi past tense'li bir cümleyle başladık. Derin deniz birçok yaratığa ev sahipliği yapar. İşte salyangozdan şöyle hızlıca geçiyorum. E, yengeçe kadar gibi. Burada bir anlamsal farklılık var. Yüzyıl öncesine kadar olan bir düşünce ve derin denizin e, ev sahipliği yaptığı hayvanlarla ilgili genel bir bilgi. Şimdi bir veya ikiden biri olması lazım paragrafın akışı açısından. Ben o zaman üçüncü cümleye dikkat edeceğim. Fakat günümüzdeki bilim adamları, şimdi yüz yıl öncesine kadar böyleyken zaman geçişini sağladı, past tense'le başladı, present'ta devam ediyor, güzel olacak gibi. E, ne diyor? Eski, derin, boş okyanus fikrinden uzaklaştılar. O zaman ve devamında they are keen to ve şu konuda o bilim adamları şu konuda araştırma yapmaya daha ilgililer. Burada anlam bütünlüğünü bozan, çok genel bir ifade veren ikinci cümle oldu. Doğru cevabımız B seçeneği. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.